PKK terör örgütü tarafında 1997 yılında şehit edilen İsa Görmen'in kardeşinin Bingöl'de verdiği tepki neticesinde İYİ Parti Milletvekili Lütfü Türkkan'ın şehit kardeşine karşı yaptığı küfür tüm şehit aileleri ve gazilerimize yapılmış gibi adlediliyor. Esef, şiddet ve nefretle kınıyoruz. Vatanımızın bütünlüğü, milletimizin birliği ve beraberliği için hayatını feda eden şehitlerimizin aziz hatıralarına, bizlere emanet yakınlarına saygısızlık edenleri yüce milletimize asla unutmaz. Aziz şehitlerimizin kanlarıyla kurulan meclisimizde teröre destek verenlerle şehidimizin emaneti olan yakınlarına ağza alınmayacak şekilde küfür etme, hadsizliği, alçaklığı ve terbiyesizliğine cüret etme cesaretini gösteren hiçbir parti milletvekili istemiyoruz. Şehit aileleri ve gaziler olarak her kim terör sevici, eli kanlı bebek katillerini destekleyen siyasi parti ile temasa geçip iş tutarsa karşısında bizleri görecektir. Lütfü Türkkan'ı Allah'a havale ediyoruz. Derhal milletvekilliğinden istifa etmesini istiyoruz. Mecliste kalıp hala bu şehitlerin kanıyla korunan meclisimizden devletimizin vergileriyle maaş almasını istemiyoruz.
Abi bir kere başta istifa etmesi gerekiyor. Bizim şehitlerimizin kemikleri sızlamasın. Nefret ediyorum. Kınıyoruz. Böyle adamları mecliste görmesini istemiyorum. İstifa etsin. Birinci hareket istifa etmek. Meclise girmesinler böyle adamları. İstemiyoruz.
Faydalanacaksın. Ama her şeyini de inkar edeceksin, hiçbir şeyini istemeyeceksin. O zaman kalma burada.
O şehit aileleri.
Peki ana dikir meclisi ters
Dakika sarma.
Direkt meclisi.
Ama zaten çok hoşuma gitmiyor. Bak.